Hepinize merhaba arkadaşlar. Gözümü bir çıkarayım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu Leya ve Lina'ya yeni bir ev tuttuk. Okullarına yakın. Bizim evimiz okullarına çok uzak. Benim de taşınma gibi bir durumum yok. O yüzden Leya ve Lina'ya ayrı bir ev tuttum. İşte onların bakıcısı falan olacak. Bakıcısı derken yani ev işlerini falan yapacak. İşte onları okula falan hazırlayacak. O şekilde. Benim de hem burada işlerim var. Yani evimi değiştiremem. O yüzden onlara bir ev tuttum. Şimdi hem size evi göstereceğim. Ev zaten bakımdaydı yani mutfak dolaplarını falan yaptırdım, banyosunu. Evi baştan yaptırdım. Şu an benim evimden güzel bir durumda. Eşyalarını falan işte koyacağız, birlikte ayarlayacağız falan filan. Ben de video çekmek istedim. O şekilde. Şimdi gidelim eve. Evet arkadaşlar, eve geldim. Evin oturma odasını falan ben temizlikçilere bırakmıştım yani. Oturma odasıyla mutfağı bir yaptım. Yani Amerikan mutfak yaptım. Çünkü kızların ayrı bir çalışma odası ve yatak odası ayrı olsun istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Odaları bir olacak. Çalışma odaları da bir olacak. O şekilde bir de bakıcımızın da küçük bir odası var. Bakıcımızın konuşmayı unuttum, neyse. Burası bu şekilde. Gayet de güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Doğal falan da yeter yani. Leya ile Lina aç köpek değiller. O kadar çok bir şey yemezler. Burası Leya ve Lina'nın odası olacak. Burası bakıcımızın küçük odası. Burası da çalışma odaları olacak. Burası da banyo, tuvalet olacak. Şimdi ben tuvalet banyo yaptırmamışım. Yani yaptırmıştım ama tuvalet banyo takmayı unutmuşlar. 1-2 saat onlar gelecek. Onları falan çekemeyeceğim çünkü çok ses olur. Bu arada Leya ve Lina'nın bundan haberi yok yani. Üzülüyorlar serviste gidiyoruz geliyoruz çok sürüyor falan filan diye. Ben de onlara böyle bir sürpriz yapayım dedim. Sonra banyo falan yaptılar gittiler. Ben zor yerleştirdim. Ben kendi odalarını falan filan da yaptım. Bakıcının odasını da yaptım. Oraları da göstereyim. Bakıcının odası bu şekilde. Bence yeter diye düşünüyorum. Çünkü bakıcı sürekli burada kalacak. Yani burada birlikte yaşayacaklar. Burası da Leya ve Lina'nın odası. Biraz sanki böyle evli kişilerin odası gibi falan olmuş ama yatağı falan benim kendi yatağımdan aldım. Çok rahat çünkü. Dolap falan böyle. Makyajı çok sevdikleri için biraz makyaj malzemesi falan almıştım. Onları falan getirdim. Bunları kendim yaptırdım ama ciltlerine zararlı olmasın falan filan diye. Neyse oraları geç geç. Ev bu şekilde. Bir tek çalışma odaları kaldı. Orayı da birlikte yapalım. Bu şekilde çalışma masaları koydum. Şimdi devam ettireceğim. Yani odayı güzelleştirmeye falan çalışacağım. Çalışma odalarını da bu şekilde yaptım. Şimdi eksiklerine falan bakacağım. Eksiklerine bakayım derken gittim yanlışlıkla tüm market satın aldım. Kıyafet falan aldım kızlara. Arkadaşlar Leya ve Lina gelmeden önce evi yerleştirdim. Her şeyi yaptım. Ama size son bir sürprizim var. Ben bu geçi... Ay geçi ne alaka? <laughs> Kediyi. Geçi ne demek lan? Geçi ne alaka? Kediyi geçen hafta sokakta bulmuştum. Eve falan almıştım ama hasta diye veterinere bırakmıştım. Bugün beni veteriner aradı. O kadar işin arasında kediyi almaya gittim. Ve Leya ve Lina'nın evine çok sessiz olmasın diye bir tane kedi aldım. Çok tatlı değil mi? Adı da Pamuk. Benim eski bir köpeğimin ismiydi. Öldü maalesef. Onun ismini koymak istedim. Leya ve Lina da birazdan gelir. O yüzden çok bekletmeyeyim onları yani. Gelmişlerdir bile, arayayım ve. Arayayım derken bu arada çalışma odasında sürprizlerim vardı. Onları da alayım. Pamuğu yatırdım. Çünkü ses çıkıyordu. Arkadaşlar bu arada Melahat abla da geldi. Ben de buradayım. Tamam Melahat abla, sen odana geçebilirsin. Tamamdır. Arkadaşlar bu sehpa veya tabure gibi şeyler Melahat ablanın kendi getirmek istedi. Ben buraya Melahat abla rahat etsin diye bir tane de koltuk attım. Belki burada oturur, belki gider. İstediğin yerde oturabilirsin yani abla. Kendi evin gibi kullan. Zaten kendi evin. Çok teşekkür ederim. Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Leya ve Lina da geldi. Anne ne oldu, bizi neden çağırdın? Burası kimin evi? Kızım hazır mısınız? Evet anne, ne oldu? Ben bu evi sizin için okulunuza yakın diye satın mı aldın? Evet. Oha, ciddi misin anne? Anne gerçekten mi? Evet. Hemen evi gezmeliyim. Ben de ben de. Ya anne çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel. Aa anne o ne? Ne ki? O ne cidden? Aa kedi bu. Bizim geçen hafta sokakta bulduğumuz Pamuk değil mi? Evet. E bunun bizim yatağımıza ne işi var? Artık o da sizinle birlikte yaşayacak. Evinizde tek kalmayın diye. Ne, ciddi misin? Evet. Şimdilik uyusun. Evde zaten beğendiniz. Birazdan sizi bakıcınızla tanıştıracağım. Umarım seversiniz. Umarım. Ama size daha çok sevineceğiniz bir sürprizim var. O ne peki? O ne anne? Göreceksiniz birazdan. Şimdi bakın. Biri pembe, biri beyaz. İki tane pembe alacaktım ama pembe kalmamış. O yüzden beyaz aldım. Şansınıza artık hanginize hangisi gelirse. Al Lea, bu senin olsun. Al Lina, bu da senin. Ben açın deyince açacaksınız. 1, 2, 3 açın. Oha anne bu gerçek mi? Oha! Gerçekten bize telefon mu aldın? O külüstür tabletlerden kurtulduk Lina. Ya ama ben pembe istiyorum. Hayır, pembeyi sana vermem. Kızım bak bulamadım dedim. Bir de pembe pembe diye tutturmayın. İkinizin elindekini alır gider tekrardan iade eder. Parasını yerim. Tamam anne, sıkıntı yok. Böyle de kullanırım. Ay şu gözümü çıkarayım yeter artık. Nasıl beğendiniz mi? Ay anne bayağı güzeller bayağı. Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim anne. Rica ederim. Bugün bizi aşırı mutlu ettin ki. Ne demek kızım, okulun yakınında bir ev tutmak bence benim için daha mantıklıydı. Çünkü serviste siz çok yoruluyordunuz, yola dayanamıyordunuz. Ben de o yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Yani bakıcınızla tanışmayacağız mı? Telefonları koyun. Müsaitsin değil mi abla? Evet evet, müsait olmayacak ne var ki? Bu da Melahat abla, işte sizin bakıcınız. Merhaba, tanıştığıma memnun oldum, ben Lina. Ben de Leya. Ben de memnun oldum, ben de Melahat. Artık bundan sonra birlikte yaşayacağız. Umarım iyi anlaşırız. Anlaşacağa benziyoruz. Bence de. Tamam, siz iyice anlaştınız. Ben artık gideyim. Peki görüşürüz. Burada bir konuşmayı unuttum. Burada bir konuşmayı unuttum. Tamam ya. Neyse burayı boş verin. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.